Tamam.
Geçen yıl 18 liradan satılan susamın bu yıl 16-17 lira aralığında satıldığına dikkat çeken susam üreticisi Uzay Köse, çiftçinin kazanç elde edebilmesi için bu rakamın 20-25 liraya yükseltilmesi gerektiğini belirtti.
Geçen sene 18 liradan sattım ben bu susamı. Bu sene biraz fiyatlar düşükmüş. 16-17 lira diyorlar. Aslında 20-25 olması lazım çiftçi için. Bir şeyler kazanmamız için.
Şu anda kısıtlı bir alanda üretim yapıldığını vurgulayan Köse, ihracatın açılması ve pazarlama seçeneklerinin çoğalması halinde Fethiye genelinde susam üretiminin artacağını dile getirdi.
Dış piyasaya ticaretin biraz daha gelişmesini istiyoruz susam piyasasının. Muğla'da duyduk ki Japonya'ya falan ihraç ediliyormuş diye duyduk. Yani biz de bizim Fethiye'nin susamı da gitsin istiyoruz. Bizim de olanaklarımız biraz daha artsın ki biz de susam ekelim. Hem turizmden hem de tarımdan Fethiye'miz ve çevre halkı biraz daha yararlansın istiyoruz. Şu an susamı gördüğümüz olduğunuz gibi mahsulünü yapıyoruz. İnşallah piyasa daha ileri gider, yükselir. Biz de biraz daha kazanırız. Şu an ben 4 dönüm civarı ektim tarlada. Şu kalan yeri de şey yapamadığım için, yani satamam diye endişesiyle ekmedim. Eğer susam bu sene iyi bir para olursa bu 6 dönüm yeri hepsini ekeceğim. Komşular da tabii talep ediyorlar. Şu an buna sarı altın diyorlar ama biz 16-17 liradan satıyoruz. Bu dış piyasada eminim buna hani 25-30 liradır. Olursa da iyi para kazanırız. Çiftçi olan için iyi bir gelir olur yani. Sera yapamıyoruz. Açık tarım ürünü yapıyoruz burada.